Techolay'dan herkese merhaba, ben Recep Baltaş.
Ben Alice.
Bugün sizlerle birlikte yeni iPhone serisini kutusundan çıkartacağız. Öncelikle elimizde hangi modeller var ona bir bakalım isterseniz. Alice Hanım, bu şeref size ait. Buyurun.
Hı, hı. Bu iPhone on yedi düz modeli. Yeşil galiba. Bakıyorum. Aynen, iPhone on yedi beş yüz on iki gigabayt düz modeli.
Pro modeller A on dokuz Pro çipe sahipti sanırım. Düz modeller A on dokuz çipe sahipti.
Evet. Pro.
Mavi bir tane Pro'muz var.
Mavi. Evet. Bu da iPhone on yedi Pro Deep Blue bir terabayt. bir terabaytmış bu da. Şöyle koyayım. Ve tabii ki Air. iPhone Air Space Black. Uzay siyahı. Bu da bir terabayt. Bu diğerlerinden uzun zaten belli oluyor. Bu iPhone'un zaten ilk Air modeli. iPhone Air'in kabı, kılıfı daha doğrusu. İçi şeffaf, kenarları renkli. Tahmin edildiği gibi muhtemelen zaten direkt kasayı gösterecek. on yedi Pro için kılıf. Tek woven case. Sanırım bir öncekinde bu woven case vardı da woven kılıf yine aynısı mıydı yoksa bir, bir tık daha mı geliştirmişlerdi yanlış hatırlamıyorsam. Ben çünkü o, o kılıftan kullanmadım. Bu da düz iPhone on yedinin kendi renginde, yeşil renginde kılıfı. Yani silikon kılıfmış bu. Bu woven kılıf, woven, Türkçesini unuttum neydi?
Sanırım örgüydü ama ben de emin değilim.
Hmm. Evet, bu woven kılıf, bu silikon. Bunda yazmıyor. Bunu açıp göreceğiz. Zaten Air'e özel kılıf. Birinci pakettekiler bunlar.
İkinci pakette ne var acaba?
Saat. Hangisinden? Apple Watch Series on bir, on bir serisi. Apple Watch on bir, kırk altı milimetre Space Gray, uzay grisi. Aynen. Geri kalanını açınca göreceğiz. Ve de onun için kılıf mavi galiba. Evet, kılıf diyorum, yanlış söyledim. Şey, kordon. Kordon. <laughs> Kılıf aça aça. Mavi spor kordonu. Spor olanından. Bu benimkinin aynısı galiba, kolumdakinin. Spor dedi. Normalde spor deyince aklıma silikon olanı geliyor. Bu kadar.
Telefonları kutusundan çıkartmaya başlayabiliriz bence.
O zaman sırayla başlayalım.
Buyurun.
<laughs> Şeyi çıkarmama gerek yok. Çünkü zaten iPhone'un kendi çıkarma şeyi var. Bence bir bir gidelim. Sen aç sırayla.
Bu şeref size ait.
Yok, ben çıkardım, tanıttım. Şimdi sırayla bakalım bence. Yani sıraya sokacak olursak şöyle olması lazım. Düz model, Pro model. Pro Max olmadığından Air'i koyacağım. Şöyle.
O zaman düz modelle mi başlayayım?
Yani sırayla gidelim. <laughs> İnceleyelim. <laughs> Üstte de var.
iPhone kutusu açmayı bilmiyormuşum.
<laughs>
Kutu açmayalı bir sene oldu. Bir senede epey şey unutmuşum.
Güzelmiş aslında. Aa, şöyle yapmışlar. Gerçi hiç fark etmedim kılıfın üstünden. Apple canlı yayınında tek tek bütün modeller üzerinde ayrıntılı konuşmuştuk hatırlarsanız hep beraber. Orada bakıyoruz renklere ama özellikle turuncu olanına vesaire. Yakından görmekle canlı yayında izlemek aynı şey olmuyor. Burada da onu fark ettim. Çünkü bu yeşili daha farklı kafamda, daha farklı bir şekilde yer etmiş. Böyle de aslında yakından daha güzelmiş. Çünkü şu kamera kısmındaki yeşil daha koyu yapmışlar ve şey transparan şeyi var, dizaynı var.
Güzel olmuş. Madem bir unboxing videosu bu.
İçinden yine tip C kablo ve bu kadar.
Evet, telefonumuz bu şekilde. Apple artık çelik yerine alüminyum kullanıyor.
S E modeline ne kadar büyük?
on altı E miydi bu bizdeki?
on altı E. S E diyorum ay. on altı E.
on altı E ile gördüğüm kadarıyla birebir aynı boyuta sahip gibi.
Hayır, birebir değil bence.
Siz biraz daha aşağıda tutuyorsunuz bence telefonu.
Şöyle bakalım. Kılıftan dolayı belki de evet. Aynı diyebiliriz hemen hemen. on altı E modelinle aynı boyuta sahip. Tabii kamera yapısı aynı değil. A S M R yapmıyoruz. O yüzden direkt açacağım. Mavi.
Sevdiğim bir renk.
Ama sen sanki turuncuyu daha çok beğenmiştin. Öyle hatırlıyorum.
Doğrudur.
Bu bir terabayt olanı. on yedi Pro.
Ben tasarımı beğendim. Beğenmeyenler var. Kişisel bir tercih. Pro model dik durmuyormuş ama sanırım yaslarsak herhalde sıkıntı yok. Air bence size hitap ediyor.
Evet, ben e, onu test etmeyi çok istemiştim aslında. Bakalım nasıl bir sonuç verecek, performansı nasıl? E, canlı yayında konuştuğumuz gibi mi? Ya da ben forumlarda, sitelerde yazdığımda, insanlara sorduğumda insanlar bayağı değişik yorumlar yapmıştı Air modeliyle ilgili. İşte çünkü bütün temel bileşenler kamera kısmında olduğu için biz kulağımıza dayarız, acaba ısınır mı diyenler çok oldu. Ben de deneyip göreceğiz dedim. Artık elimize ulaştığı için deneyebiliriz. Ben beyaz modelini çok görmüştüm. Canlı yayında da sanırım beyaz modelini tanıtmışlardı. Şöyle şey kabartmalı bir geçiş yapmışlar. Onlarda yok ya da daha önceki bir modelde. Şöyle nasıl anlatsam değişik. Ayrıca yandan baktığımızda ne kadar parlak. Diğerlerinde öyle bir parlaklık yok. Air'e özel. Ee, en ince telefonu yapmak istediği için iPhone. Aslında burası o kadar da kalın değilmiş ya bak bakıldığında. Neden ben canlı yayında ve paylaşımlarda çok bayağı kabar, kabarıkmış gibi gördüm. Gerçekte bakıldığında o kadar da çok e, bir şey yok. Hani biz buna nasıl sığdıracağız cebimize? Burası incecik, burası olmayacak. Bence o kadar da abartılacak kadar değilmiş bence. Göreceğiz bakalım nasıl. Ağırlığı şey Pro daha ağır sanırım diğerlerine göre. Bunu hiç koyamayacaksın çünkü bu incecik. Ekstra bir şey var mı? Yok. Hepsinde aynı şey, aynı tip C kablo var. Ekstra başka bir şey yok. Sadece şunu göstereceğim. Air'in kutusunda tip C'yi bu şekilde koymuşlar. Diğerlerinde bu şekilde. <laughs> <laughs> Çok önemli bir te- detay değil ama hani onu da göstereyim dedim farklılık olarak. Yani farklı olduğunu hissettirmek istemişler bence. Bunu koyamayacağız. Ancak kaba koyarsak. Buraya koyayım. Kılıfları açıp yerleştirelim bence. Aa, içi güzelmiş. Ee, senin on beş Pro model telefonunun da dışı bu şekildeydi ama burada da içini bu şekilde yapmışlar. Takalım. Böylelikle aslında kasasının rengini direkt yine kullanmış oluyoruz. Rahat takıldı. Ben niye on beş Pro'da zorlanıyorum ya takarken <laughs> çıkarırken? Bunda direkt, direkt olarak şey takıldı. Bence güzel. Rengi beğendim ben, bilmiyorum. on yedi Pro'nun kılıfı. <laughs> Ben mi açayım? <laughs> Hı, ekstra bir şey yok. Hmm. Acaba uzun kullanımda nasıl? Şöyle bir şey yapmışlar içine. Bunda mavi değil, siyah kılıf kullanınca aslında siyah kullanmışsın gibi olacak. Bu da bence fena olmadı. Kılıf siyah, mavi içinden farklı bir görünüm, farklı bir stil verdi telefona. İki ayrı renk kullanıyormuşsun gibi. Ya bence buralara da bir koru, koruyucu lazım. Öyle hissettim. Çünkü şu an çok şeyde. <laughs> Ortada duruyormuş gibi kameralar. Air. Air'in kendisi burada. <laughs> Ya bu silikon değil, bu hmm, bayağı şey. Sadece çerçeve. Yani şey dışarıda kalacak telefon. Çok korkunç. Bunu düşürürsek ne olacak? <laughs> Bakalım. Bak bunda zorlandı. Hı. Ay bütün şey kasa dışarıda kaldı. Bunu düşürürsek ne olacak? <laughs> Düşürürsek gitti paralar. <laughs> Bilmiyorum ben, ben bunu nasıl test edeceğim ya? Ya düşürürsem? <laughs> Korktum şu anda. <laughs> Böyle de durmayacak. Kılıfla durur diye tahmin etmiştim ama durmayacak. Ancak arkaya şey destek gelirse. <laughs> Bu kadar. Saati sonra bir sonraki şeyde videoda unbox edelim istersen. Ya da açalım.
Açabiliriz bence.
Hı.
Buyurun.
Ben çok açtım. <laughs> Aa, şey, daha önceki kutularda bu şekilde miydi? Böyle kabartmalı böyle model var mıydı? Ben kullanmadığım için yani daha yeni yeni kullanıyorum. Öyle daha önceki serileri açmadım. Böyle miydi?
Çok hatırlayamıyorum.
Kabartmalı bir tasarım kullanmışlar. Ben böyle yeni gördüysem bence yeni bir şey bu. Yani öyle tahmin ediyorum. Hı. Şey, bir de içinde başka bir şey kordon daha var. Silikon, siyah renkli. Bu hangi renkmiş? Hı, uzay grisiydi. Doğru. Az önce okumuştum. Unboxing tam bitmedi ki. <laughs>
Devamını siz yapın.
Bu şekilde açılıyor galiba. Yırtmam gerekecek. Hiç sevmiyorum yırtmayı ama.
Aradan çıkartabilirsiniz de.
Hmm, çıkıyormuş gerçekten de. Açtım yanlışlıkla. <laughs> Nasıl renk?
Gayet güzel.
Seninkisi zaten bu renk değil miydi?
Benzer.
Seninki ha şey, seninkisi açık gri. Eşleştirme moduna girdim. Tip C kablosu. Bunda bir değişiklik yok diye biliyorum. Evet, aynısı. Bir önceki kullandığımız gibi değil mi? Evet. Takalım mı şeyi, kayış? O zaman ikisini de çıkaralım. Ya bunu ya onu ilk. Korkuyorum bunlar <laughs> düşecek diye. Bunun bundan değil mi o? Aynısı. Çıt çıtlı mavi renk. Evet, benim kullandığımdan çıt çıtlı. Seninkisi de öyle. Galiba sen de bunu rahat buluyorsun. <laughs> Bunu mu takalım yoksa silikonu mu?
Onu tercih ederim.
E, unboxing olduğu için bir tek bu kalmış olacak. O yüzden bunu da açalım.
Bunu da sıç.
<laughs> Siyah silikon por kayışı. Bu hem ağır hem de muhtemelen benim bileğim olmaz. <laughs> Çünkü yeterli delik olacağını düşünmüyorum. Sanmıyorum. Bir bakayım. Sanki olur gibi de olmaz gibi de emin olamadım. <laughs> En azından çıt çıtlı da hani delik yok. Dümdüz direkt sonuna <laughs> kadar getirebiliyorum. <laughs> O yüzden çıt çıtı tercih ediyorum ben. Şu tarafıydı galiba. Çince'ye geçti ben açana <laughs> kadar. Nasıl, güzel mi? Bu arada ekran boyutu aynı mı onunla?
Ekran alanı biraz daha büyütüldü bu nesilde. Boyut aynı olmasına karşın görülebilir alan büyütüldü.
Ne kadar? Şu an Japonca görünüyor. Bu kolumdaki S E ekran evet gerçek genişmiş. S E modeline göre tabii ki. Bu mavi on yedi Pro ile güzel <laughs> takım olur. Ya da siyah kullanırsın Air'le. Bu kadar. Unboxing. <laughs>
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben Recep Baltaş.
Ben Alice.
Kendinize iyi bakın.